Bugün 1885 yılında August Strindberg tarafından yazılan Baba isimli oyundan bahsedeceğiz. Strindberg Baba oyununda oyunun baş kişileri Laura ve yüzbaşının evliliği çerçevesinde çocuğun geleceğinin söz konusu olduğu durumlarda kimin söz hakkı olduğunu, kadın erkek arasındaki ilişkileri ve o dönemin kadın algısını anlatıyor. O dönemin erkek egemen anlayışı yüzbaşının bakışıyla veriliyor. Yüzbaşı bir erkek olarak o dönemde kadının çocuk üzerinde herhangi bir hakkı olmadığını, kadının bu hakkı doğumla kazandığını ve evlilikle birlikte erkeğe sattığını ima eden konuşmalar yapılıyor. Bu sebeple hiçbir annenin bir çocuk üzerinde geleceğiyle ilgili karar vermesini hoş karşılamıyor. Bütün kararların babaların alması gerektiğini savunuyor. Bu anlayışa kızan Laura, çocuğunun geleceği hakkında söz sahibi olmak için kocasını yani yüzbaşıyı can evinden vuruyor. Diyor ki çocuğun annesinin kim olduğu bilinebilir ama babasının kim olduğu asla bilinemez. Ya bizim çocuğumuzun babası sen değilsen? Bilimin henüz babalık konusunda gelişmediği dönemde Laura kocasının içine şüpheyi yerleştiriveriyor. Ve böylece evliliklerinde bir güç savaşı başlıyor. Bu bağlamda kitap güçlü bir kavram üzerinden kurgulanıyor. Şüphe. Şüphe insanın içine bir kez girdi mi bir daha çıkmak bilmez. İyi okumalar diliyorum.